Herkese yeni bir Farming Simulator 2019'dan selam arkadaşlar. Bugün Hof Bergemann haritasında çeşitli işler yapmayı düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi mutfaktayız. Mutfakta yemeğimizi vesaire yedik. Oradan Erdal amcayı bekliyoruz. O gelecek bugün. Bugün elma vesaire yapmayı düşünüyoruz. O daha iyi biliyor. Ben fazla bilmiyorum. Ona göre ondan yardım isteyeceğiz. O da geldi herhalde. Gel Erdal amca gel. Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok?
İyiyim ya. Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür, idare eder.
İyi, Allah iyilik versin. Ya bugün elma işleri yapalım dedik. Seni çağırdım. İşin yok herhalde.
Yok yok, iyi etmiş ya. Elmalar da çürümüş, dökülmek üzere.
Bu elmanın tarlasını falan almamız gerekiyor. Onları falan alacağız. Oradan
Aynen, almamız lazım.
ne gerekiyor falan onları bir almamız lazım. İstersen şöyle dışarıya doğru çıkalım gel.
Tamam.
Traktörle gidelim diyorum benim. Maviyle. Kapıyı kapatalım.
Tamam.
Direkt mağazaya mı gidelim önce yoksa önce şeyleri mi alalım? Araziyi mi alayım?
Arazi alalım, oradan mağazaya geçeriz ya.
O zaman arazi çiftliğin şeyin yanındaydı herhalde. Keçilerin ora.
Aynen.
Şurası. Aynen, meyve bahçesi diyor. Orayı 34 dolara aldım. Tamam, 23 liramız kaldı. Bu arada arkadaşlar peynirlerden kazandığımız parayla araziyi aldık. Birkaç parça bir şeyler daha almamız gerekiyor. Kanalıma ilk defa geliyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Öyle değil mi Erdal amca?
Aynen öyle ya. Beğensinler yani.
Yani o kadar emek ediyoruz. Bu arada arkadaşlar veda videosu falan çekmeyi düşünüyoruz. Ne zaman çekeriz bilmiyoruz. Onunla ilgili de planlarımız var. Büyük ihtimal bu videoyu siz pazar günü izleyeceksiniz. Ayın 14'ü oluyor herhalde. Öyle değil mi?
Evet.
Pazar günü, salı günü ya da pazartesi günü bir video daha atarız veda videosu ile ilgili. Oradan sonra Farm 2019'u bırakırız. 2022'ye doğru gideriz diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Bir devir bitiyor.
Aynen ya. 22'de daha güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz. Bu arada bayağı bir karakter elbiseleri falan geliyor. O çok çok iyi oldu. Bayağı bir aklımda planlar var. Onları geliştirmeyi düşünüyorum Erdal amca.
Aynen, modcular bayağı iş yapar o elbiselerle ilgili.
Aynen ya, bize bayağı bir güzel şeyler çıkacak diye düşünüyorum. Gerçi şöyle şuraya çekelim. Buradaki mağaza müdürü falan laf ediyor biliyor musun? Ortaya bırakıyorsunuz falan.
Gıcık biraz o ya.
Aynen ya. Şimdi Erdal amca ne gerekiyor? Çeşitliden şey alıyorum. Romork alıyorum. Şey romork diyorum.
Evet.
Buna tahta mı diyorlar? Ne diyorlar?
Yani onun gibi bir şey. Bir de meyve sıkacağı alacağız.
Tamam. Rengini açık mavi yapalım. Aynen güzel olsun. Meyve sıkacağı şeylerdeydi herhalde. Üretim ekipmanlarında.
Aynen, üretim ekipmanlarından.
Meyve sıkacağı alalım. Renk fark etmiyor herhalde. Rengini şöyle yeşil iyidir ya. Tamam, bir tane meyve sıkacağı aldım. Kasa almamız gerekiyor bunun için değil mi?
Evet.
Onlar neredeydi? Çeşitli değil mi onlar da?
Orada olması lazım.
Paletler. Heh, kasalar. Tamam. Meyve kasası alıyorum. 1 1 2 3 5 6 7 8 9 10 tane aldım. Yeter herhalde.
Yeter ya, yetmese yine alırız.
Ben traktöre koyayım. Bunu arkaya bağlıyorum.
Aynen.
Traktör de bu arada bayağı kirlenmiş. Bunu bir değiştirmemiz lazım ya.
Parayı bulalım.
Aynen. O zaman 22 çıkar herhalde.
Çıkar.
Önce makineyi mi koysaydık?
Bilmiyorum alacak mı, önce makineye koyalım da.
Makineyi sen koy istersen önce.
Forklift mi kiralasak? Bu bayağı ağır, belimizi büker.
Şu mağazanın portifini alak istersen.
Aynen.
Gel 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 gel. Tamam, aman aman makineyi zarar verme de. Biraz geri çek istersen. Uçları biraz dışarıda kaldı.
Neyse ya kaldı.
O tarafa koy istersen onu. Diğer tarafına da şeyi koruz. Şunu alayım önce istersen şöyle. Heh. Aynen. Gel sen. Bunun için fıçı da gerekiyor değil mi? Bir tane.
Aynen.
Tamam, bir tane de fıçı alalım ya. Gel gel öyle gel. Gel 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 serbest gel. Biraz sağlı koyman lazım ama.
Bakalım oluyor mu?
Arka ayakları düşüyor ya.
Bağlarız ya. Şu durumda iyi şöyle.
Arka ayakları düşüyor ama.
İstersen biraz.
İstersen biraz git sağ tarafa yaklaş. Senin soluna. Yaklaş yaklaş. Sağ taraf serbest. Senin solun. Bırak öyle. Tamam bırak. Heh. İstersen az geri çek. Az geri çekelim. Az daha az daha. Az daha. Tamam. Oraya kasa koruz. Tamam.
Tamam. Yerine bırakayım şunu.
Tamam. İki tane kasa da böyle yanlamasına sığıyor ya. Bayağı bir işimize yarar.
Alırız kasaları ya.
Şu fırça alıp alalım biraz. Kaç tane fırça alalım?
2-3 tane yeter herhalde.
Allah bilmiyorum ki ne kadar yapıyor, ne yapıyor.
2 tane alsak sığar herhalde şimdilik.
Sığdırırız ya. Şöyle koy istersen. Aynen. Şunu da şeye koyayım ben.
Tamam.
Arkaya şöyle.
Hı. Bunu da bağlayalım. Tamam. Şu kasayı şuradan alayım.
Bayağı malzeme alıyor maşallah ha.
Yapıyoruz bu işi ya.
Fıçı alalım.
Tamam. Bir dakika. Ne gerekiyor onlara bir bakalım hemen. Şimdi neler gerekiyor? O şuradan hemen bir alayım geleyim ben. Fıçı alacağız değil mi sadece?
Evet, şimdilik fıçı alacağız.
Onlar çeşitli değil miydi? Ha, tereyağı fıçısı, meyve suyu fıçısı. Kaç tane alalım ya? İki öyle koysak.
Vallahi 3 tane alır herhalde.
Bir 4 tane alayım ya.
Tamam.
4 tane aldım. Sığdırırız herhalde. Şöyle.
Bakacağız.
Sığmadı ya.
Ben şurada bir WC'ye gidip geliyorum.
Tamam. Sen işlerini bir hallet. Ya bu adam her yerde kaçıyor. Her yerde bir iş yapıyor ya. Ah bu Lütfü. Ah. Şu kasaları.
Aldım ya hepsini.
Koymaya çalışıyorum ya. Geldin mi sen?
Geldim geldim.
Tamam.
Şunu da şuraya koyalım.
Aman yavaş et. Dikkat. Şey yapmasın ha. Devrilme. Ya bu Lütfü'nün işi ne olacak ya?
Vallahi onun işi karmaşık.
Onu da 22'ye çağıracağız herhalde. Böyle giderse.
Gelmesi lazım. Allah!
Aman aman yavaş yavaş. Dur önce ben koyayım istersen.
Ben koy ya.
Bunun arkaya bir parça falan da akılıyor herhalde. Buna bir şey daha yapabiliyorsun herhalde.
Aynen takılma yeri var.
Yavaş yavaş.
Heh.
Heh.
Tamam, daha devrilmez herhalde ya.
Tamam. Yok daha bir şey olmaz.
Şurada bir fotoğraf çekelim. Tamam Erdal amca, devam. Ben mi kullanayım? Tamam.
Hı.
Şöyle tahtayı da kaldıralım.
Oh.
Bayağı iyi oldu ya. Şimdi önü falan kaldırmasa bari.
Yok ya bayağı ağır oldu ama bir şey olmaz.
Vallahi bilmiyorum. Önü biraz sallıyor.
Evet.
Arkada yük de falan bayağı güzel oldu ya. Bunu nasıl toplayacağız bakalım. Sen biliyor musun bu işleri ya?
Vallahi bir iki kere yaptım ama öğreniriz ya.
Herhalde bildiğim kadarıyla ağaca falan şey yap geliyor. Öyle kendi dolduruyor herhalde.
Aynen kasayla. Kasa kendi doluyor ağacın altına gelince.
İyi. Bunları şeyleri nerede yapalım?
Fırının yanında yaparız olmadı çiftlikte.
Öyle mi yapak?
Öyle yaparız. Toplarız malzemeyi.
O zaman fıçıları şeyi bırakalım. Oradan kasalarla şeye gelelim.
Evet. Aynen öyle.
Burada da şu at çiftliğini de bir ara alsak mı diye düşünüyorum da.
Vallahi boş bir şekilde duruyor. Almamız lazım.
Bu bizim sol tarlayı da ektik, biçmemiz lazım ya.
Aynen o da kaldı.
Vallahi. Şöyle fırının oraya doğru gidelim. Fırının orada yaparız ya. Makine her yere taşınıyor ya, güzel oldu ya.
Evet.
Şöyle. Hatta şeye doğru mu yapsak? Gerçi şeyin orada yaparız ya.
Fark etmez ya yapılır.
Şöyle kenara koyalım o zaman. Aa, burada yapalım.
Evet.
Şöyle. Tahtayı kurtardım. Ve ikimiz tutalım, gel ikimiz. Şu makineyi tutarız.
Aman aman. Ben tuttum.
Ben de tuttum, çek. Yavaş yavaş. Heh. Bırak bırak, olduğu yere bırak. Heh.
Ah belim.
İyi oldu ya şöyle. Ha, burada yaparız ya. Fıçıları alalım.
Yaparız.
Heh. Fıçıları da şöyle yana kenara koyalım. Fıçı da yerinde durmuyor ya. Çok heyecanlı herhalde.
<chuckles>
Tamam. Sen onu koy, oradan şey yapalım ya.
Tamam dursun orada, hadi gidelim.
Gidelim.
Kasalar yerinde duruyor ya. 10 kasa yeter herhalde ya.
Bilmiyorum, mahsulü hiç görmedim ben ama yetmese alırız.
Vallahi mahsul iyi diyorlar, bakalım. Ben biraz baktım tarlaya. Güzeldi. Güzel olunca dedim alalım.
Dolduralım bakalım.
Buradan karşıya şey yapabilir, geçebiliriz herhalde şuradan.
Evet, koyun keçi çiftliğinin yanından.
Şöyle keçi çiftliğinin oradan oraya geçeriz herhalde. Şöyle içeriye girelim ya. Burada var zaten. Şöyle dursun traktör.
Evet. Maşallah maşallah, ağaçlar da iyi var.
Şimdi kasayı yanına getirdiğimizde doluyor herhalde.
Dolması lazım.
Dolmadı.
Allah. Bir bakayım.
Acaba
Ha, R'ye basacakmışsın.
nereye? Yanına gittin mi?
R, aynen R'ye basınca doluyormuş.
He. O zaman yanına bırakacağız.
Evet.
R'ye basacağız. Tamam. Oo. Güzel ya. O zaman bayağı kasa gider ya.
Baksana bir kasa doldu burada.
Benim de doldu hemen. Kasaları şöyle koyalım o zaman. Doluları sol tarafa koyuyorum. Boşları sağdan alırız. Bayağı mahsul var ya.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. Buna baksana. He. Herhalde iki kasa falan çıkıyor ya.
Aynen iki kasa çıkıyor.
He. Şeyleri gösteriyor.
Aa, bu armutmuş.
Armut da mı var?
Ha, armut da varmış.
Allah Allah.
Baksana.
Dur geliyorum.
Allah Allah, armutu da dikmişler.
Ha. Neyse bir kasa armudu biz yeriz ya.
Aynen onu biz yeriz.
Sen onu götür ayır da. Onu biz yeriz ya.
Yeriz ya, yiyelim.
He, kasayı elinden bırakmana da gerek yok ha.
Evet.
Elinde tutup R'ye bassan şey yapıyor. Doldurduğun kasaları da getir istersen, şey yapmayalım.
Tamam.
Bir daha git gel yapmayalım ya.
Bakayım ağaçta kaldı mı?
Nereye gittin ya?
Buradayım ya. Ağaca bakıyorum, biraz daha var.
He. Keçiler de orada kenarda. Bu 39 kilo alıyor dediğine göre şeyi göstermiyor zaten.
Evet.
Ne aldı ne verdi onları göstermiyor zaten. Şunları şöyle alayım istersen. Heh, onları ileri yaklaştır. Neyse şey yaparız.
Dolduralım da yetmeyecek herhalde.
Yetmeyecek herhalde ya aynen. Biz videodan sonra yine ayarlarız ya.
Birkaç kasa daha alsaydık iyiymiş.
Vallahi iyi olurdu da. Senin o topladığından doldurayım. O dolsun istersen.
Aynen.
İstersen bunu bir sıra şey yapalım.
Tamam.
Makineye verelim.
Tamam.
Oradan bir bakalım nasıl oluyor, ne oluyor ya. Tamam, bu kasayı da buradan doldurdum. 3-4 ağaç anca şey yaptık. Baksana bayağı oldu ya.
Güzel olmuş elmaya.
Aynen aynen. Olmadı birkaç bölümde bir şey yaparız ya. Armudu yaparız.
Olur.
Tamam. 4 kasa eksik. Şurada vardı.
Ah, iki kasa var.
Bir kasada elma var, şey armut vardı. O armutların orada herhalde. Onu da alıp gelelim. Bunu biz kendimize ayırdık zaten. Yeriz ya.
Yeriz yeriz.
<laughs> Olur olur yeriz. Tamam. Heh, tamam. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Vay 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 vay. Bayağı iyi oldu ya.
Güzel oldu ya.
Şu giderken de şu şeylere bakalım ya, koyunlara. Keçiler ne alemde.
Hiç samanı kalmamış, yemi kalmamış bunların ya.
Vallahi bunlara da bir birazdan geliriz ya, uğrarız bunlara da.
Yani lütfu yok kaç gündür bakacağı o.
Ya sorma, Lütfü bizi bitirdi ya.
Bakalım 4 fıçıyı dolduruyor mu?
Doldurur ya. Bakalım birazdan. Şöyle yaklaşayım istersen ERDAL AMCA, hemen kenara doğru mu verelim yoksa kasaları nasıl boşaltıyoruz?
Yok.
Sen biliyorsundur.
Üstüne aynen üstünden boşaltıyoruz ya. Yaklaş, boşaltırız.
O zaman şöyle kenara doğru şöyle çekeyim. Heh.
Aynen. Ha.
Tamam. Şöyle dursun o zaman ya.
Ben şu makineyi çalıştırayım.
Buradan alırız. Ben şu armudu alayım da şöyle şeye götüreyim ya.
Aynen onu eve götürelim.
Eve bırakayım şöyle. Mutfağa bırakıyorum. Bizim işleri de hallederler ya.
Tamam.
Şöyle kenara koyayım. Heh. Oradan şu fıçıları bir halledelim. Sen istersen makineyi kullanmayı biliyorsun herhalde. Bir ayarla.
Tamam.
He, açılıyor değil mi?
Üstten dökeceğim.
Önce fıçıyı mı koyalım? Önce fıçıyı koyalım istersen.
Aynen.
Fıçıyı yatırmamız mı gerekiyor yoksa?
Yatıracağım. Aynen o tarafa.
Böyle bırakacağız herhalde.
Evet.
Şey yetiyor mu acaba? Biraz ileri vereyim mi?
Tamam şimdi iyi.
Heh. Herhalde iyi. Bir tane koyalım bakayım ya. Ha, hemen aldı ya.
Evet. Olması lazım.
Kaç taneyle doluyor?
Bilmiyorum da bayağı elma olması lazım.
Limitini gösteriyor mu?
Evet gösteriyor şu an.
Oo, bu 7 içti ya. 3 kasa oldu.
Şu an sıkıyorum elmayı.
Tamam. Şöyle yere koyayım da.
Makinenin içine elma şeyi koymuşlar, göstermişler.
Aynen.
Burada bir durdurayım da bir fotoğraf alayım. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Makine doldu mu? Daha var mı Erdal amca?
Bunları da sıkalım da hepsini bir basalım ya.
Ha, makine doldu bak, daha almıyor.
Aynen, şunu bir sıkayım ben. Ha, suya ya doldu bayağı. Boşaltayım mı ben?
İçi bayağı su. Doldur doldur.
Hay maşallah akıyor be.
He, oradan bir tane boruya şey verdi bak.
Aynen.
El fıçıyı dolduruyor herhalde.
Hepsini alacak mı acaba?
Bilmiyorum, elimizde 4 tane fıçı var ya, dolar herhalde.
Alacak gibi.
Bunun litresi ne kadarmış ki? Elimizdeki fıçı.
Bayağı alır ya. Tam bitti bu.
300 litre diyor.
Hı hı, aldı hepsini fıçı. Yavaş yine kaldır. Dikkat et beline.
Aman aman aman, şöyle alayım, şuraya koyayım hemen. Heh. Yeter herhalde ya. Şöyle kenara koyayım. Şu boş boş fıçıyı alalım.
Yeter ya. Son kasayı da koyalım. Gerisini toplarız biz elmaları.
Aynen aynen, orayı bir halletmemiz lazım ya. Tamam.
Ne güzel sıkışıyor be.
Biz bunu satarız şeyden sonra o zaman.
Aynen satarız.
O zaman videoya bir veda edelim. Erdal amca eline koluna sağlık. Seni de makineden alalım istersen.
Ne demek?
Makinede gözüküyorsun şu an. Heh. Eline koluna sağlık.
Ne demek ya, her zaman.
Eyvallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.